Malatya İli Süt Üreticileri Birliği'nin geçmişten beri soğuk zincirin kurulması ile ilgili ciddi çalışmaları, ciddi verileri, bu işi yapabilecek bilgi, kapasite tecrübesine sahiptir. Şu anda gerçekten çiftçilerimiz çok zor durumda. Bu soğuk zincire hayallerinde bile inanmıyorlar. Ama şu anda işte Fırat Kalkınma Ajansı'nın DAP'ta faydalanmak üzere, yani inşallah Battalgazi ile ve Yeşilyurt'ta 5 tane toplama merkezi kurup bir görmek istiyorlar. Yani bir bölgeye kurup onun çalışma sistemini görerek Malatya'nın hepsine inşallah bu soğuk zinciri kurulması gerekiyor. Biz defalarca projeler yaptık, mücadele ettik. 2009'dan beri mücadele ve projelerimiz şu anda arşivlerimiz dolu. Yani yazıyla, bilgiyle dolu. İnşallah Öznur Çalık'ın da müdahalesiyle inşallah bu soğuk zincir bir an önce kurulur. Çiftçilerimiz de rahat eder. Şu anda ben bir Malatya İli Süt Üreticileri Birliği olarak sütümü verdiğim bir firmada paramı alamıyorum. 3 ayda paramı tahsil edemiyorum. Yani çiftçiler ne durumda olduğunu siz düşünün. Eğer burada soğuk zincir kurulup ulusal bir firmanın burada süt alması, özellikle küçük aile çiftçisiyle ilgili sorunlarımız var. Büyük çiftçilere günlük 20 ton 30 ton sütü olan bir çiftçinin sorunu yok zaten. Ulusal firma geliyor direkt işletmesini alıp götürüyor. Ama burada asıl bu ülkeyi, tarımı, hayvancılığı ayakta tutan elleri nasırlı Ayşe teyzemin, Hasan amcamın sorunu çözebilmek önemli. 1 ile 9 baş arasında hayvanı olan üretici sütünü bir türlü satamıyor. Yani bunlara çözüm bulabilmek. Eğer bu soğuk zincir kurulduğu takdirde ben inanıyorum 5 başı olan 10 başa çıkaracak, 10 başı olan 20 başa çıkaracak ve kendi köyünde mutlu, huzurlu yaşayacaklarını düşünüyorum. Çünkü 5 tane ineği besleyen bir üretici eğer kapıda sütü satılırsa tabi ulusal yani süt konseyin verdiği sütün en azından en alt limiti o olmak üzere, yani şu anda süt 3200 lira ama bizim burada 2000 liraya, 2500 liraya, 2600 liraya süt satılıyor. Ama ulusal firmanın belirlediği en alt limitte en azından üretici satarsa en azından kendi yağlarında kavrulurlar, kendilerini idare ederler, sürdürülebilir bir hayvancılığı devam ederler. Ama soğuk zinciri olmadığı takdirde bizim sahadaki tabi çiftçilerimiz de buna inanmıyor. Çiftçiler biraz inansalar, yoksa biz Malatya İli Süt Üreticileri Birliği olarak sahada ciddi çalışmalar yaptık. Köylere tank aldık. Tanklar hala depoda yatmaktadır. İnşallah bu projeyle birlikte köylere bu tankları kurup herkes kendi ürettiği yerde sütünü satıp bir maaş gibi işletmesini sürdürülebilir yapması lazım. Önümüzdeki sürecin stratejik silahıdır tarım ve hayvancılık. Muhakkak bütün yerel yönetimlerin de bu işle ilgili ciddi çalışmalar yapması gerekiyor. Bir farkındalık yaratmaları gerekiyor. Ama ne yazık ki yerel yöneticilerimiz önümüzdeki süreci gıdaya, pandemide gördük gıdanın önemi ne kadar önemli olduğunu, muhakkak kırsalda yaşayan insanlarımızın kırsalda yaşamlarını sürdürebilmeleri, üretime devam etmeleri için muhakkak bu soğuk zincirin olması demek hem tarımın hem de hayvancılığın gelişmesi anlamına gelecek. Bunun bir an önce sadece Malatya İli Süt Üreticileri Birliği'nin işi değil bu. Yani bu muhakkak yerel yönetimlerin, belediyelerimizin el atacağı, birlikte çözeceğim biz iş. Önce Malatya Süt Üreticiler Birliği'nin gerçekten gücü vardı. Çok ciddi işler yapabilirdi ama ne yazık ki Tarım Bakanlığımız üreticiyle birliğini birbirine düşman etti. Ben onlara teşekkür ediyorum. Şu anda hiçbir üretici önce Malatya İli Süt Üreticileri Birliği ve herhangi bir örgüde üye olup destek alma imkanı vardı. Şu anda onu da Tarım Bakanımız sağ olsun bitirdi. Çiftçiyle örgütünü birbirine düşman etti. Şu anda çiftçiyle örgütü birbirine düşman gibi. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunun için Tarım Bakanlığımızın ya bu birliklere gerekeni yapması lazım. Bu birlikler gerçekten bu ülkeye, bu çiftçiye yükse bunları ortada kaldırmak için bir mecliste bir karara bağlı, bir kanunu iptali mecliste bir karar alıp bu birlikleri feshedebilirler. Ben de örgüt kirliliğine %100 katılıyorum ve bunu her platformda dile getirdim. Ya gereğini yapsınlar ya da yazıktır yani bu ülkede insanları birbirine düşman edip insanları kutuplaştırmanın bir anlamı yok. Burada ben Tarım Bakanlığı'na sesleniyorum. Gereğini yapsınlar.